Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft değil, Minecraft ama Survival oynuyoruz. Evet, ben seviyorum Minecraft gibi oyunları. Ben Minecraft yapmadım çünkü bilgisayarım yok. Ama bilgisayar geliyor arkadaşlar. Bundan sonra yani bilgisayarda olacak. Ama şimdiden söyleyeyim, Brawl Stars falan yani yeni hesap açmayacağım. Yani çünkü oradaki karakterlerimi kaybetmek istemiyorum ama yeni hesap açacağım arkadaşlar. Ama videoları cep telefonundan çekeceğim. Çünkü orada çok güçsüz karakterlerim olacak. Ben orada video dışında zaten kasacağım. PUBG falan çekeceğiz orada. Yani istediğiniz bütün oyunlar yapabilirim. Çünkü çok güzel bir yani bilgisayar. Evet, şimdi başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, biraz hastayım ama o yüzden yani özür dilerim. Biraz sesim az gelebilir. Evet. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben seviyorum hayatta kalan oyunlarını. Çok seviyorum. Ben bir defa yapmıştım. Elmasa kadar gitmiştim yani. O kadar zenginleşmiştim. Evet, 4 tane. Akşam oluyor zaten. Videoya girdim akşam. Yakınlaştı. Yani çalışma masası yapalım. Evet, biraz stick yapalım. Aa, neden olmadı? Arkadaşlar olmadı. Evet, balta. Tamam. Baltayla daha çabuk kırabiliriz. Evimiz ilk gün evi olacak zaten. Çok büyük bir yapmayacağım. Zaten ilk evin anlamı yok. O kadar büyük falan. Evet. Şimdi kıralım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın devam etmesini istiyorsanız like atıp yorum yazıp abone olmayı unutmayın.
1 milyon olmak istiyorum arkadaşlar ama hani bir çok vakit olacak 1 milyon olacak. Ama şimdi 5 abonem var yani. Hala ben 1 milyon olacağım da 2 milyon gideceğim de hiç inanmıyorum. Ama kendime güveniyorum ya. Size güveniyorum ben. Siz yaparsınız. Gel lan buraya. Bunu da öldüreyim ya. İçinde kaldı. Bunu öldüreyim. Gel lan. Hu hu yapıyor. Evet. Şu tavuğu yiyelim. Canım mı çekti kız? Gel öl. Aa, bu tur. Bu kadar yeter zaten. Kendimizi yaşamalı güzel bir yer bulalım arkadaşlar. Burası güzel arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ağaç falan da var. Tam şuraya yapalım ya. Çok güzel. Güzel bir yer. Pencere yeri falan yapalım. Şu kadar büyüklük yeter. Zaten çok büyük yapmayalım. Ya.
3 tane kaldı arkadaşlar. Güzel de yaptık o pencere. Oy. Fight. Oy arkadaşlar. Çok iyi oldu. Burada kıralım mı acaba? Oo, kırıldı. İşte bizim gücümüz. Evet, kumla falan yapabiliriz evimizi. Zaten ilk evimiz. Kardeşim TikTok'a bakıyor. Bence arkadaşlar çok güzel şeyler oldu evimiz. Vallahi benim hoşum gitti. Şuraları kapatalım. Biraz odun kıralım.
Bir tane daha balta, bir tane de kılıç, bir tane kılıç yapalım. Evet. Arkadaşlar. Kapı. Sandıkta yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Oha arkadaşlar. Bir dakika, şuraya kapı. Şuraya şu. Arkadaşlar. Yatağımız yok. Ölürsek çok sıkıntı olur ya. Acıktık ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Bence bu seri gelmeli yani. Bu seri gelmesi istiyorsanız like patlaması yapıp abone olmayı unutmayın. Sakın. Bir videonun daha arkadaşlar sonuna geldik. Biraz kısa oldu ama ilk gün evini yaptık işte. Ağaç falan kırdık. Kılıç yaptık. Sandık, çalışma masası, kapı, düğme yaptık. Ben bir defa da zaten böyle yapmıştım. Falan yapmıştım. Yani hayatta kalmaya çalışmıştım. Denizin yanına yapmıştım evimi. Sağsında bir ada gibi, yani sarısı sağ karlı bir yerdi. Solu yani cennet, yani orman gibiydi. Normal. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram'dan ve TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Yeniden söylüyorum. Ömer Ələsgərov yazsanız bulursunuz. Evet. Bay bay. Görüşürüz. Hayatta kalın.